İsviçre'deyiz. Burada yolun diğer tarafı. Şu taraf özellikle çok güzel ama işte şu an gidemiyoruz tabii ki molada olduğumuz için. Ama İsviçre'de çok daha güzellerini göreceğimize eminim. Bu arada hala Fransa'dayız. Sınırdan ilerlediğimiz için ben de geçtik sandım ama yani haritada yakınlaştırdığımızda hala Fransa sınırları içerisindeyiz. CERN'ün yukarısındayız böyle. Sonra sınırdan geçip aşağı ineceğiz diye tahmin ediyorum ama tabii bilemiyorum. Akıllarında neler var. Bir de I am a bit hungry. O yüzden çikolata mukolata vardı galiba bizde. Çikolatalara asılmayı planlıyorum. Dayanamadığımız için Belçika çikolatası açtık. Hangimizinki gelirse ondan alacaktık. Benimki geldi. Keşke Tağ'ınınki gelseydi. Arkadaşlar şimdi CERN'deyiz.
Hı?
CERN'deyiz dedim.
Hello.
Uzayın sıcaklığından bir derece daha düşük. Uzayın sıcaklığı
Arkadaşlar CERN yalnız CERN'miş doğrusu bu arada. Info. Ve dışarıda gördüğümüzde son mıknatısıymış hızlandırıcıların. Son hızlandırıcıymış yani.
Hani Cem Yılmaz'ın bir skeci var ya.
Avrupa bilimini yeniden canlandırmak için Nobel ödüllü idealist Fransız fizikçi daha sonra 7,2 metre çaplı iki Avrupa bilimi için bir öngörü olarak başlayan şey, büyüyerek küresel bilimsel ve teknolojik işbirlikleri için eşsiz bir modele dönüştü.
Yani iki tane kuark, üç tane kuark ama iki tip kuark. Yani yukarı yukarı aşağı ya da aşağı aşağı yukarı.
Ben dedim ki brokoli koyabilir misin dedim. Galiba ondan. Gel gel sonra anlatacağım.
Ama sen susmuyorsun ya.
Keremcan Kocak sunum yaptı. Girin bakın. Bayağı donanımlı bir insanmış.
YouTuber bir de.
Evet, aynı zamanda YouTuber'da.
YouTuber denir mi bilmiyorum da YouTube hesabı var.
Ya YouTube kanalı var ve bayağı 37 bin yakın takipçisi var.
Aynen benim gibi yani biliyorsunuz. Ben de insanların faydasına, yararına yönelik videolar çekiyorum.
37 bine yakın takipçisi var ve bayağı iyi.
Beni de ne zaman 37 bin yapıyoruz söyle.
Adam aşırı donanımlıydı. Aynen, artık Lerinin de 37 bin olup sonra işe başlaması lazım.
37 bin olunca mı peki?
Evet kanka. Peki bu böyle olursa artık 200 de ya 200 olsun ya.
Ha, bir şey diyeceğim. Beni bir 200 yapalım mı? 200 yapalım söyle bir.
Hani 100 sizce de çok az değil mi ya?
<laughs> Tamamdır. Bir de Aslı'ya bakın ya. Fok balığı gibi. <laughs> Çok tatlı. Neyse boşver, insanlar kavga ediyor.
Sen de ben gibi.
Biz seninle hiç kavga etmeyiz ki.
Hiç yetmez bu arada.
Bir etsek mi? Bu akşam edelim. Ben koydum kafama. Aslı'yla bu akşam kavga edeceğiz, haberin olsun.
Niye?
Öyle bir karar aldık.
Ne oluyor? Neyse ben yokum.
Boş ver, YouTube'dan izlersin. Canın çekerse beni. Gelirim sana hınzır.
Arkadaşlar Larissa bir şey oldu ya.
Yol atlama.
Burası yaya geçidi. Ayağımı attığım an geçeriz. Neden? Çünkü Avrupa'dayız. Europe Union. Ta hayatımda gördüğüm en kıskanç insan. Bütün YouTube'da sadece o var. Elime kamera aldığım an bunu yapıyor.
Aynen. Durup durup bunu diyerek kamerayı eline alıyor.
Ve mesela yo alakası yok.
Bir şey diyeceğim, harbiden bu oyuncu değil <laughs> bu arada.
Ve böyle bir şey söyleyeceğim, kameralar oynuyor.
Arkadaşlar biz gidenzi. Formüllü süvet aldım. Ama şu an gösteremem çünkü dürerek koydum.
Benden neri biliyor musunuz? 15 renkli.
Arkadaşlar molada aşağı indik ve sadece şu dağı çekebilmek için şu an indim. Mola da değildi yani. Şey alıyorlar benzin. Ya da motor mu bilmiyorum, neyse. Şurayı çekmek için geldim yani. Ay ne güzel ama kız. İsviçre'yi gezemeyeceğiz çünkü vakit kalmadı. Verona'ya, İtalya'ya gitmemiz lazım. Ama ben <laughs> kısacık sürede şurayı görmek istedim. Bu çok güzel ya gerçekten. Bir çıkın da manzarayı çekiyordum, ikiniz geldiniz ya.
Selam.
Arkadaşlar bakın aşağıda da bir şelale var. Ya çok güzel. O sırada benim terlikler ya. Hayaller pizza makarna, hayatlar bim sandviçi. İtalya'da ne düşünüyorsun? Bir şey düşünmüyorsun değil mi?
Düşünmemeye çalışıyorum.
Aynen, biz bir şey düşünmüyoruz. Sadece bunu yiyoruz. Ellerim uzanır, olduğum yere gözlerim görmese ben bulurum yine. Arkadaşlar İtalya'dayız. Dün çekmeyi unuttuk yine odayı. Güzeldi ama. Kahvaltıyı da çekmeyi unuttuk. Ama İtalya'dayız yani.
Evet, Veneto'da bir toplam 142 tane adadan bunlar olduğu gibi Venedik adasının bulunduğu kısım. Burası kapalı bir lagun, yani deniz aslında ama etrafı kapanmış durumda. Niye kapanmış durumda? Bir tek gemilerin girebileceği bir ağız, insan yapımı. Bir ağız bırakılmış durumda büyük gemilerin girdiği. Çünkü büyük su yükselmeleri ve alçalmaları yaşanıyor. Bu arada 11,5 milyon kazık üzerine oturtulmuş şekilde bu kent.
Yani Venedik'in bu Venedik bölgesi karşımızda gördüğünüz kısım doldurma büyük bir kısmı. Bunun yanı sıra her sene de 7 santim batıyor. Yani bu hesaba göre 150 sene sonra Venedik tamamıyla batmış olacak. Ama tabii bunu engellemek maksatlı birçok şey yapıyorlar. İşte o lagunun ana kısmındaki dike'ları kapatma. Hatta çok çılgın bir proje var. Arapların yaptığı gibi etrafını tamamıyla kapatıp lagunun suyu tamamıyla boşaltıp dibi beton kaplama gibi havuza döndürme yani.
Biniyoruz. Bayağı sallanıyor, çok iyi. Oh be. Şimdi tekneyle San Marcos Meydanı'na gidiyoruz, yani Venedik diyebileceğimiz kısmı. Şu an o lagünün içerisindeyiz. Öyle doğru doğru. Şu güzelliğe bak.
Bir şey söyleyeceğim. Burası biraz garip bir şey oldu ya.
Ne oldu ya?
Garip bir giriş yani.
Nasıl girip giriş ya? Normal giriş işte.
Korktum valla.
Ne güzel giriyoruz ya.
Falan çıksak ya.
Ya saçma sapan konuşup çıldırtma ya. <laughs> Allah Allah.
Vallahi bir şeyler oluyor. Geri geri gidiyoruz.
Geldik. Köprülerden geçe geçe gidiyoruz. İleride Ahlar Köprüsü var. En meşhur köprüymüş. Şeymiş, mahkum salonuyla idam kısmını galiba birbirinden ayırıyormuş. Tam emin değilim verdiğim bilgilerden ama orada da mahkumlar son kez bir hava çekiyorlarmış, daha çekiyorlarmış. O yüzden Ahlar Köprüsü olmuş adı. Ve tamamen mermermiş.
Şeyle olmamak için, yani
Bakın şurada dikenler var. Kuşlar oraya gelince sakatlanıyorlar herhalde.
yolsuzluklara karışmamaları için. Yani kaba bile buraya şey oluyor. Buraya da hatta kapıda şey yazıyor.
Şu benim çantama da sığar.
Olmaz, onlar çok.
Çok yani bir de artı olarak kireçtaşı. Kireçtaşı klasik. O klasik ama çok yoğun mermer kullanılmış.
Bakın bu heykelin tamamını İstanbul'dan sökmüşler ama ayağını sökememişler. O yüzden burada alçı yapmışlar. <laughs> Ayağı hala İstanbul'da.
Bu heykeli anlatayım mı YouTube'a?
Anlat.
Arkadaşlar burada aslında Osmanlıların şehri İstanbul'u fethederken, alırken hazineleri korumak için hazinelerin üzerine domuz eti koymuşlar.
Bir tık geri git.
Osmanlıların kokusundan midesi bulandığını düşünerek de burada aslında hazinelerini nasıl kurtardıklarını ve işte Osmanlı'nın nasıl anlatsam acizliğini vurgulamaya çalıştıkları bir eser var.
Aysima, YouTube'a konuş.
Ne diyeceğim?
Bilmiyorum.
Nerede?
Gebze Teknik nerede?
Venedik.
Sen de Aysima'ya doğru şöyle bir...
<laughs> Aysima, YouTube'da kendini görmek için heyecanlı mısın?
Evet heyecanlıyım ki her akşam video geliyorum diye kontrol ediyorum ama evet.
Gerçekten mi? Peki diğer vloglarımı izlediniz mi?
Yok izlemedim.
Ha, YouTube'a.
<laughs>
Konuş YouTube'a.
Harika bir iş. Ben de yapmak.
Kendini tanıt.
Ben Ceyda, merhaba arkadaşlar. Bu kadar.
<laughs> Konuş biraz.
Ne demem lazım?
<laughs>
Ceyda kesilecek.
Venedik'te geziyoruz arkadaşlar.
Çıkmayacak.
Evet buraları keselim. Buralar anı kalsın.
Hayır, kesilmiyor.
Nasıl yani?
Canlı yayın mı bu?
<laughs> Bilemiyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yine gelirsin YouTube'a. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Olacağım.
Hiçbir videomu izlemediniz değil mi? Yazıklar olsun size.
Ben yeni öğrendim.
<laughs> Ünlü oldum. 100 abonem var.
Harika.
Biz de beraber 102 olacak.
Ben de yapmak istiyorum. Hep böyle video çekiyorum ama hiç paylaşmıyorum.
Tabii. Aa, sen de paylaş.
Bence de.
Kardeş kanalı olalım.
Harika yapalım.
<laughs>
Sen beraber video çekelim.
Aynen. Aa, sokağa bakın. Çok güzel.
Tamam mı?
Mahvettiniz.
Yeri su bastığı için geçemiyoruz karşıya. Burası hep böyle alçalıp yükseliyormuş ve çok alçaktı. Acayip yükseldi bir anda.
Tırmanımız olmalıydı arkadaşlar şu an.
Arkadaşlar biraz sallanıyoruz. Aslı biraz ürktü.
Evet, devrilecekmişiz gibi şu an ve kanalizasyon bokun içindeyiz şu an, özür
Bir şey alabilir miyim ben?
Hayır,
dilerim.
Alabilir miyim?
vermeyeyim telefonu şimdi, dur.
Hayır ver.
Allah.
Arkadaşlar çok güzel. Aslı'nın korkusuna bakmayın.
Abi niye bu kadar mutlu ya?
Abi çok iyi. Abi çok tatlı.
Ne orgasm be? Hola. Ciao.
Videoyu gruba atacağım. Lübun dediğimi atma lütfen.
Ciao. Korkuyorum.
Açık değil mi? Ahmet'im açık.
Evliliyoruz böyle her gün, her gece, her saat, her dakika.
Sen çekiyor muydun Lübun dediğim anlarda?
Neyi?
Lübun diye kadına bağırdığımı.
Hayır.
Allah. İmana geldim. Artık Müslümanım.
Düşünsene her gün böyle evine gidiyorsun. Her an.
Allah korusun.
Başka yerlere bak.
Allah'ım
Bana
Taksi gibi.
korusun.
bakma.
Yok yok.
İleriye bak mesela. Dön öteki tarafa doğru.
Taksiden çok memnunum.
Bak sen ileri doğru dön, dinle beni.
Tek. Martı'da.
İlla yüzün gözükmek zorunda değil. Anladın mı? Maksat ambiyans. İşte bu bak.
Kes. Neler geliyor vallahi.
İnsanlara buongiorno diyelim şimdi. Bunlara demeyin, bunlar biraz elit. Ay ne güzel su geldi kız.
Ay su gel. Boklu su geldi Allah aşkına.
Benim kokusu çıkmıyormuş kıyafetlerden.
Bir şey olmaz. Buongiorno.
Ama biraz aşağı bak bak. Çok yukarı bak. İstikbal göklerde. <laughs>
Abi ne yapıyorsun ya?
Gibi birazcık daha sola. Ya işte bu. Arkanın manzarası da çekiyor o yüzden.
Ne? Koskocaman bir taksi reklamı var yanımda.
Ben taksiyi tercih ediyorum arkadaşlar ya. Denizi de çok severim
Neyi?
Biraz yine öne yap aynı pozu.
de.
Buongiorno.
İşte bu.
Evet yani çok güzel çekimler. Güzel fotoğraflar var.
Evet bence de açık deniz.
Bakın yine su bastı arkadaşlar.
Asfalt.
Üf ya ayaklarımı sokasım geldi.
Neyse kaç dakikamız kaldı hemen söyle. Acil.
Daha var. Arkadaşlar biz alışveriş çılgınlığı.
Mahvolduk. Çok az vaktimiz var. Çok alacak bir sürü şeyimiz var.
2 saat içinde her şeyi alacağız.
Her şeyi yıkacağız bu AVM'yi.
Bir de yemek yiyeceğiz.
Yemek yemeyeceğim. Ben aç kalacağım. Aç kalacağım ama her şeyi alacağım. Bu arada başka size'ları olsaydı, bedenleri olsaydı var ya 5000 tane alıyordum bu arada.
Vlog koydun detaylar.
Şunlar içiyormuş abi ya. Baksana şarkıya.
Yakalayamadım. Kamerayı yakala.
Arkadaşlar Bosna Hersek'e girdik. Ama Hırvatistan sınırında özellikle bayağı sıkıntı çıkarttılar. Otobüse falan girdi adam işte tek tek gelin falan bayağı boş muhabbet yaptı yani. Öyle Bosna Hersek'teyiz şimdi. Mola. Bu kadar.